Merhaba arkadaşlar, ben Albatros Team'den Yiğit. Ee, yeni bir Zula bölümüyle daha birlikteyiz arkadaşlar. Ee, yine öyle maçları falan atacağız. Sniper'ım var arkadaşlar, oyunda etkinlik vardı. Yine sniper oynarım, daha eğlenceli oluyor. Ee, sniper Safranbolu ölüm maçı. Hazırımızı çekelim. Oyun başlıyor zaten. Bakalım ne olacak, ne bitecek. Ee, arkadaşlar Sniper yedinci bölümde çektiğim Sniper'ın aynısı. üç günlük etkinlik dolayısıyla verildi. Bir de bıçak verildi, komando bıçağı. Normalde oyun parasıyla alınmayan bir sniper. Zaten biliyorsunuz yüz vuran sniperlar genelde oyun parasıyla alınmıyor. Bu oyun böyle, ben bir kötü yanı o yani bana göre. Ki başladık, tamamdır. Heh. Ya abi buradaki tek sıkıntı, ben niye bu takımdayım ya? Evet, rakiplerimizi bekliyoruz. Hadi be. Ya nerede lan? Abi gelmiş buradan. Şunu bir, bir bıçaklayayım da siz izleyin. Abi adamlar base'i bastı ya. Neredesiniz ya? Bir silahımız yok ki. Bir tane daha var hacı. Ya abi ya of. Bir kullanamadım ya. Taramalıyı alacağım vallahi, hepsini tarayacağım ya. Çıksana oğlum. Lan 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 lan. O fail'lar üstüne fail. Ölmedi, evet. Adam olacaksın, adam adam.
üç oldu arkadaşlar. Bu tam bir sniper'cıyım ya, görüyorsunuz. Abi ya canı dörtmüş zaten. Na- nasıl öldüm ya? Hadi öl. Hadi. Lan nasıl ölmedi lan? Bıçaklayayım mı onu arkadaşlar? Bakın şimdi izleyin. Nasıl bıçaklıyorum onu, izleyin. Sadece izleyin. Nerede lan? Lan oradaymış lan. Ben de burada diye bıçaklamaya gidiyorum. Allah'ım, sab sabah sabah böyle oluyor arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Bu takımın sniper yerlerini beğenmiyorum ben ya. Diğer ele bir silahımı alayım da bunlar bir görsün. Hayırdır lan? Al işte üstten gelmiş ya. Siz bekleyin oğlum. Ah ben de geldim. Al lan ibne. Ya sniper daha eğlenceli ya. Hayırdır kardeş. Tek atmıyor. Bu da tek atmıyor abi. Ha? Şöyle. Gelin lan hadi. Hadi. Hadi oğlum hadi gelin. Vallahi yoklar ya. İşte böyle böyle adam ol. Şöyle gidek de şuraya. Kimse buradan gelmiyor ki abi ya. Base'lerini bastık heriflerin.
Abi vurdum ölmedi ha. Yeter ha. Lan biri de buradan gelir be. Gidek dönelim, ne yapalım, adam çıkmadı ya. Adam ol lan. Onu da oradan indiririm yani, hiç acımam da. Bu adam iyi oynuyor. yirmi can kaldı abi. Yok abi ben ben oradan çıkana kadar ölüyorum zaten ya. Başka bir şey bulmam lazım. Taktik falan. Oo, bombaya oturduk. Silah alayım dedim. Şunu alalım. Abi arkadan da geliyor. Base'i bastılar ya. Bu, bu şeyin de bu ne bileyim base'i basıyorlar. Farklı yerlerde de olsak taramalıyı alınca beni deli etmeyin lan. Taramalıyı alınca ben oynarım da sniper'a alışmak istiyorum ya. Vurdum ha, kan çıktı da yine. Yok arkadaşlar, bugün pek günümde değilim sanki. Bunu oradan öyle.
Güzel. üç tane yaptık. Yendiler de biz zaten. doksan sekiz olmuşlar. Oo, ben bir sürü mermi geldi bana ya. Kaybettik. Öleyim de bir kaybedelim. Kaybettik. Daha iyi bir yere gideyim durun ya. Bu nasıl diyeyim? Bakalım. Ee, map arayalım. Üsküdar sokakları hazır. Hadi başlayalım. Bunları biliyor muydunuz? F'ye basınca işte şey oluyor falan filan. Hadi. Sniper var değil mi? Ha? Ya of. Yukarıdan çıkıp indiriyor. Vuracağım ağzına şimdi onun ya. Yürü lan. Lan. Ha? Ya abi Adnan. Herif yandan öldürmek ne bileyim ya. Bir de sniper var. Koyuyor. Bir atalım da oradaydı en son. Evet şu an taramalıyı almaya gideceğim. Sniper yapamıyorum ya, olmuyor. Yok bende o, o yetenek yok bende, o kadar değil. O yetenek yok bende. Diğer ele bir şu silah alak da. Oba.
Taramalı yalak da var ya, gidek ya, ne yapalım abi. Sisli abi şurayı. Oo direkt kafa yedim ya. Sniper iyiydi aşağı ya. Öldürürsek de öldürürüz aman. Adam ol. Tabancayla daha iyi hacı. Abi öf ya. Vallahi sıkıldım ya böyle ölmekten. Aynı şekilde ölüyoruz hep ya. Bombayı da fırlattık. Al, zıplama fazla. Oba. Ya bu sisi kim attı buraya ya? Tek ataydı iyiydi bu silahta ya. Eee ben yedim. sekize yedi. Bir tane aldık. Eee. Ya abi ya Adnan vuracağım ağzını yüzünü Adnan.
Of, bombaya oturuyordum. Kim o? Beni alan Bloody. Kapışırız kardeş, sıkıntı yok, gel. Hadi be. Ölmüyor lan. Hadi be. on dört on. Ya alıyorum taramalıyı, yeter lan. Adamlara bak ya. Yemin ediyorum deli ediyorlar. Dalmışım oyuna, bir de konuşamıyorum kaç saattir. Aldım şu taramalıyı ya. Yok böyle bir şey ya. Burada birim var lan. Al işte. Aldım da onu. O adamı aldım oradan. Alın siz. Ya hadi be. Lan Adnan. Yaktın bizi be. Buradan indiririm ha. Hoba. Lan lan lan. Kazandım. on yedi on üç. Çok güzel.
Ee, nereye gidelim? Sunucu bire gidelim. Son bir yerde daha atalım, sonra bölümü sonlandıralım arkadaşlar. Ee, yer arıyoruz şu an. Üsküdar sokaklarına. Abi sunucu ikiye girmek istiyorum. Almalısın. İşte böyle. Ee, Safranbolu sabotaj beklemede. Üsküdar sokakları başlamış. Tamam abi, ben Üsküdar sokakları istemiyorum ya. Daha demin girdik. Safranbolu, sabotaj, hangar. Üsküdar'a gidelim arkadaşlar. Tekrar bir el daha atalım. Ondan sonra zaten bölümü sonlandıracağız. Bu şeyden sonra. Bakalım. Oy. Sniper aldık, kullanmayı bilmiyoruz ya. Ray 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 ray. Ray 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 ray. Bir bombalayalım şurayı da. Ölmüyor abi, ölmüyor. Ben ne yapayım bu adam? Ölmüyor. Şunu öldür lan. Mermi değiştir, değiştir, değiştir. Uf, çok da güzel vurdu birisi beni. Kimse o helal olsun son anda. Şuraya gidelim bari ya. Burada kimse yok. Abi adam base'e girmiş. Haberimiz yok ya. Herkesi taradı çıktı. Oo, bizim takım dağıldı ya. Bu ne anasını satayım. İlla ta taramalıyla mı oynamam lazım? Ben de iyi oynamıyorum ki şeyde sniper'la ya. Bakalım.
Havada böyle eline veririm. İbne ikidir atlıyorsun oradan. Abi adam öyle bir yere çıkmış ki indiriyor oradan bulduğunu ya. Oo. Biz de arabaya mı çıkalım yani, onu mu istiyorsunuz? Lan oğlum çıktık indik ya. Oğlum buradan ben tam göremiyorum adamları ya. Oradan nasıl vuruyorlar? Bayağı iyi olman lazım oradan vurmak için ya. Ben buradan yakından vur işte ya. Abi yok yok. Ananı bıçaklayacaktım ya. İntikamı da alırım hacı öyle. Çok fazlalar lan. Abi ben hangisini vuracağımı anlamıyorum ki, hepsi beş beş iyi, en azından K D inmiyor ya. Evet. Uuu, taramalı alıyorum ben ya, yeter. Sniper yeter arkadaşlar. Taramalıyı alayım biraz atayım. Sisle şuraya git buradan ya. Ya işte arkadaşlar buna sen nereye geldin lan? Buna şov deniyor arkadaşlar. Herkese yapmam bakın bu şovu da. Herkese yapmam bu şovu da arkadaşlar. Hadi be, canı beş kalmış ha. on bir yedi. Biraz böyle taramalı oynayalım ya, taramalı. Daha göze hoş geliyor. Hayırdır sana, nereye gidiyorsun?
Bıçaklasaydım keşke ya. Ben alamamışım ya. Püh. on beş sekiz, evet arkadaşlar, şu an gaza geldim. Bir uyuşukluk vardı üstümde, hepsini attım şu taramalıyı alınca. Bakalım ne olacak ve bomba yedim. Onu ben alırım, ben sana bırakır mıyım lan? Vay, tabancayla öldük be. Yeter bu kadar taramalı şey arkadaşlar. Şu alalım da şunu bir. Oradan biri geliyor mu diye atalım. Güzel. Bir daha çıksana. Bir daha çıkar mısın? Ölmüyor. Anasını sattığım ölmüyor. Ne yapayım yani? Al işte. Al işte. Öleceğim mi acı? <laughs> Ya fail'a bak ya. Ölmüyorlar lan. Alın o zaman bombayı içinize. Ben abi adam olun. Adam çıkar çıkmaz nasıl vuruyor ya? Bana biri bunu. on sekiz on bir yine. İyi de. Of, iki kişi fena indirdim ha. üç kişi işte bu. Mermi bitti. Sıyırdı be, yanından geçti. yirmi bir on iki çok güzel. Arkadaşlar biliyorsunuz Zula'da son iki bölüm. on, on olunca bitireceğiz seriyi. yirmi üç canım kaldı lan.
Oy, bahçeye düştüm lan. Caminin herhalde orası. Neyse, yapacak bir şey yok. Şunu bıçaklayacağım. İbne kaçtı ya. Abi yemin ediyorum ölmüyorlar. Ya taramalı alıyor abi. Adam ölmüyor ki. Vuruyorum ölmüyor anasını satayım. Ne yapayım ya? Bir de sniper diyecekler ya. Bizi yutturmaya çalışıyorlar sniper diye. Vuruyoruz herifi, ölmüyor anasını satayım. Sen ne yapıyorsun genç? yirmi dört on dört güzel. Ee, arkadaşlar bu bölümümüzün de sonuna gelelim artık yavaştan. Ee, biliyorsunuz son bu dokuzuncu bölüm olacak. Bir de onuncu bölümü son olarak çekeceğim. Ee, arkadaşlar video izledikten sonra kanala abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.